Merhaba arkadaşlar, ben Kader Kaya. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Şereflikoçhisar Kampüsü Bankacılık ve Finans öğrencisiyim. Bugün bölümümüz hakkında size bilgilendirme yapacağım. Bölümümüzün amacı bankacılık ve finans öğrencileri yetiştirmek. Aynı zamanda finans sektöründe de yer edinmemizi sağlıyorlar. Genel olarak aldığımız dersler istatistik, ekonometri, iktisat, muhasebe, daha çok finansman üzerinde olan dersler. Bölümümüzde herhangi bir tez ya da bitirme projesi yok. Bölümden mezun olduğumuzda bankalarda ya da finans şirketlerinde çalışabiliyoruz. PTT işyerlerinde ya da muhasebeci olarak da çalışabiliyoruz. Finans üzerinde olan hareketliliği ve dinamikleri merak ettiğim için bu bölümü tercih ettim. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih etme sebebim akademik altyapısının iyi olduğunu düşündüğüm için. Ben burada okurken en çok akademik kadrodan yararlandım. Bölüme gelecek arkadaşlara tavsiyelerim finans sektörüne ilgileri varsa, ticaret konusunda hani ileride bir şeyler düşünüyorlarsa bölüme gelebilirler. Şimdiden üniversitemize ve bölümümüzü tercih edecek arkadaşlara başarılar dilerim.
Merhaba, ben Özlem Yerlikaya. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi, paketleme, depolama ve envanter yönetimi gibi konuları içeren ve bu yönde eğitim veren lisans programıdır. Genel olarak aldığımız dersler iktisat, işletme, lojistik, muhasebe gibi dersler almaktayız. Bölümümüze ait bir laboratuvar bulunmamaktadır. Genel olarak okulun kütüphanesinden yararlanmaktayız. İkinci ve üçüncü yılların sonunda isteğe bağlı staj imkanımız mevcut. Böylelikle teorik olarak aldığımız eğitimi pratikte geliştirmiş oluyoruz. Bölümümüzde bitirme veya tez projesi bulunmamaktadır. Çalışma alanımız çok geniş. Ama örnek vermek gerekirse kamu kurum kuruluşlarda, denizcilik ve havacılık sektörlerinde, ithalat ve ihracat firmalarında çalışabilmekteyiz. Aynı zamanda yüksek lisans ve doktora yaparak kendimizi akademik anlamda da geliştirebiliriz. Bu bölümü tercih etme sebebim, ticarete ilgisi olan bir girişimci adayı olarak gerek yurt içinde gerekse yurt dışında dış ticaret ve lojistik uzmanı olarak aktif rol oynayabilecek olmak. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni Ankara'nın en büyük üniversitelerinden biri olduğu için ve Donanımlı akademisyenler tarafından eğitim verildiği için tercih ettim. Ben en çok akademik kadromdan yararlanıyorum. Onların bilgisi ve tecrübesi sayesinde geleceğe daha iyi hazırlanıyoruz. Fakültemizde aynı bahçede olan Gençlik Merkezi de bu faaliyetleri destekler nitelikte. Mezun olduktan sonra hedeflerim deniz ticaretinde çalışıp bu alanda uzman olmak istiyorum. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek olan adaylara tavsiyem, girişken, dinamik, grup çalışmasına yatkın bireyler iseniz, dış ticaret ve lojistiğe ilginiz varsa ve bu alanda ilerlemek istiyorsanız Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi sizin için çok doğru bir tercih olacaktır. Şimdiden üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek bütün adaylara başarılar dilerim.